Başbakan diyor ki ben diyor oğlumu evlatlıktan reddederim böyle bir şey varsa. Hayır başbakan, oğlumu evlatlıktan reddetmeni istemiyoruz. Oğlunu adalete teslim et. Biz Müslümanız. Allah elhamdülillah. Babanın günahını evlattan, evladın günahını babadan sordurmaz hiç kimse ve Allah öyle imtihan etmesin. Yani babanın suçunu evlattan, evladın suçunu babadan sormayız. Sorulmaz da. Ama hakimleri, savcıları ayarlayarak, onu hukuktan kaçırarak, yeni ayarlanmış hakimlerle kararlar aldırarak değil. Götür git oğlanı adalete teslim et. Evlatlıktan falan reddetme. Öyle bir şey istemiyoruz. Onun için değerli arkadaşlar, bir şeyi kısa ve net, akılda kalacak şekilde söylüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yereldeki iktidarı Koçarlı'dan başlayarak Aydın Büyükşehir'inde bakan evlatları için değil, vatan evlatları için çalışacak Allah'ın izniyle. Bakan evlatları için değil.